Merhabalar. Geçen hafta ana arı hakkında her şeyi öğrenmiştik. Ee, bu videoda da işçi arı hakkında birçok şey öğrenmeye çalışacağız. Ee, koloni en küçük bireyleridir. Her koloni yaklaşık on bin ile seksen bin adet bulunur. Ee, bal akım sezonunda genelde en yüksek seviyeye ulaşır sayıları ve kışında en düşük seviyelerine varır. Döllenmiş yumurtadan oluşurlar. Ee, yirmi bir günde göze çıkarlar. Yumurtalıkları bulunmakla birlikte gelişmemişlerdir. Yani yumurtlayamazlar. Ve yumurtalıklarında da iki ile on yedi adet yumurta tüpü bulunur. otuz beş gün yaşarlar, e, çıktıktan sonra. Ancak kış mevsiminde koloni ısıtmak için bal yediklerinden ve çalışmadıklarından dolayı beş altı ay yaşayabilirler. Zaten e, eğer kışın beş altı yaşayamazlarsa otuz beş günlük ömürle e, zaten kışın da yavru yok. Tüm koloni biterdi. O yüzden kışın daha uzun yaşıyorlar. E, ama yazın çok çalıştıklarından dolayı daha ömürleri kısalıyor. Yumurtlama dışında kovan, kovanın tüm işlerini yaparlar. Yumurtlamayı kim yapıyordu peki? Ana arı yapıyordu. Onun dışındaki tüm işleri bizim bu işçi arılarımız yapıyor. Bu harika canlılar yapıyor. Kovanın enerji kaynağı gereksinimi için çiçeklerden veya bazı bitkilerin salgılarından nektar toplarlar. Günde on ile yirmi dört kez nektar seferi yaparlar ve her seferinde de kırk ile elli miligram nektar taşırlar. Yani aslında bir kilogram bal o kadar e, bir, kolay bir şekilde elde edilmiyor. Çünkü çok az bir miktar taşıyabiliyorlar. E, kovandaki yavrulara, e, kovandaki yavrularla ana arının, ana arının arı sütüyle beslenmesi amacıyla da polen toplarlar. Günde beş yirmi kez polen seferi yaparlar ve her seferinde on ile otuz miligram polen taşırlar. Yani arı sütü için polen de gerekli. <clears throat> E, nektar için de çıkıyorlar, polen için de çıkıyorlar. E, arı üzerine yapışan polenleri uçarken veya çiçek üzerindeyken ön ve orta bacağıyla toplar ve arka bacaklarındaki polen sepetçiklerine biriktir, biriktirir. Zaten bunu görmüşsünüzdür, böyle sarı çeşitli renklerde olabilir. Genelde arka bacaklarında olur. Ve kovana onunla içeri girerler. Çok güzel bir görüntüsü vardır aslında. E, kovana getirilen polen petek gözüne boşaldıktan sonra kovan iç hizmetinde görevli arılarca petek gözüne yayar ve diliyle nemlendirir. Böylece polene bal, nektar ve ağız salgısı da eklenmiş olur. İşte buna biz arı ekmeği diyoruz. <clears throat> Yine kovan içindeki çatlakların kapatılması, kovan içinin pe- ve petek gözlerinin dezenfekte edilmesi için bal arıları bitkilerin tomurcuklarından propolis toplamaktadır. Yani propolis hem dezenfekte edilmek için hem çatlakları kapatmak için, kışın da fazla gelen havayı önlemek için genelde kovanın ağzını kapatırlar propolisle. Ya da çıta, çıtaları birbirine de bağlarlar. Ee, yine bal arıları kovan sıcaklığı ve neminin ayarlanması, e, balın yumuşatılması için de su toplarlar. Su taşıyan arılar günde elli ile yüz sefer yaparlar ve her seferde elli miligram su taşırlar. Bir koloni günlük su gereksinimi iki yüz gram civarındadır. Ana arılar bir koloni işçi arıların on binde birinin yumurtalıkları aktiftir. Bunların yumurtaları imha edilir. Ana arısı kolonilerde ise işçi arıların yüzde onunda yumurtalıkları aktif olup bunların bıraktıkları yumurtalardan fonksiyon erkek arılar oluşmaktadır. Bunlar döllenmediği için sadece erkek arı atarlar. O yüzden yani kovan e, sürdürülebilirliği kesinlikle yoktur. Çünkü e, sadece yumurta atarlar ve yumurtalarından da sadece erkek çıkar. E, ve erkek arılarla <coughs> ve erkek arılar kovanın devamlılığı için yeterli değildir. Ve bu yüzden kovan e, zamanla sönüp gider. Yine işçi arılarda yaşa bağlı olarak kovan içi ve dışında iş bölümü vardır.
Üçüncü ve altıncı karın halkalarının alt kısmında bulunan dört çift bal mumu salgı bezlerine sahiptirler. Ve buradan bal mumu, bal mumu salgılarlar. beş ve altıncı karın halkalarının sırt kısmında koku bezleri sayesinde diğer arılarla haberleşmeyi sağlamaktadırlar. Bu, bu koku gerçekten çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü eğer, eğer başka arıları e, bir diğer kovana koyarsanız kokuları birbirine uyuşmadığında için birbirlerini öldürmeye başlarlar. Bu koku çok önemlidir. Koloni ihtiyaçlarına göre kovan iç hizmetinde görevli uygun yaşta işçi arı bulunmaması durumunda yaşa en yakın bireyler bu görevi üstlenebilmektedir. E, bir günden genç yaştaki işçi arılar zehir bezleri tam gelişmediği için sokamazlar. Yani bir günde e, gözden çıkan bir arı sizi sokamaz demek istiyor aslında. İğne yapıları testere şeklindedir ve bu yüzden soktuklarında geriye çıkaramazlar ve bir müddet sonra ölürler. Yani yaptıkları işte mesela e, gözden çıktıktan sonraki ilk üç gün petek gözlerini temizlerler. E, sonra yaşlı larvaları nektar ve polenle beslerler. Daha sonra genç larvaları arı sütüyle beslerler. Çünkü artık arı sütü bezleri gel, olgunlaştığı için artık arı sütü e, salgılayabiliyorlar ve bu sayede onları da besliyorlar. Daha sonra bal mumu salgılar ve petek örmeye başlarlar. Yine son, e, on dokuz ile yirmi birinci günler arasında kovan savunması, havalandırılması, temizliği, nektarın tarlacına alınması ve olgunlaştırılması, polenin petek gezlerine depolanması için yaparlar. Ve daha sonra artık e, ihtiyacımız olan bal, nektar, polen gibi şeyleri dışarıdan getirmeye başlarlar. Ve sonra e, otuz beş, yaklaşık otuz beş kırk günde hayatları son bulur. Tabii doğal akışına bırakırsak bu şekildedir. Çünkü her, dışarıda herhangi bir zehirlenme ya da bir insan tarafından öldürülmesi demek, e, dışarıda bir insan tarafından öldürülürse e, tabii ki de otuz beş günde ömrü bulmaz. Daha erken ölebilir.